Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ne pişirsem diye düşünenler için harika bir tarifim var. Köfteli bezelye. İlk olarak köftelerimizi hazırlayacağız. Böyle üç yüz gram kadar kıymam var. Bir çay bardağı kadar şöyle galeta unu kullanacağız. Yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Köftemizi bu şekilde bu üç malzemeyle yoğuracağız. İlk önce şöyle galeta unumu kıymamın üzerine ekliyorum. Bunun üzerine de tuzumu ve yoğurmaya başlıyorum. Kıymamı on beş dakika kadar yoğurdum. Artık böyle e, şekil alacak kıvama geldi. Şimdi e, bu şekilde küçük küçük yuvarlaklar yapacağız. Şöyle küçük küçük misket e, büyüklüğünde küçük yuvarlaklar yapacağız bütün e, kıymamızı. Bunları böyle bir hazırlayalım. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bir miktar e, kıymayı alıyoruz. Şöyle elimizde iyice sıkıp şu şekilde hızlıca yuvarlıyoruz. Böyle minik minik yuvarlaklar oluşturuyoruz. Yemeğimizin zor aşaması diyebileceğimiz kısmını hallettik. Köftelerimizi hazırladık. Şimdi üzerine streç folyo ile saracağım ve köftelerim böyle bekleyecek. Ben de yemeğimizin diğer aşamasına geçeceğim. Şöyle genişçe bir tenceremin içine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane orta boy küp küp doğradığım soğanı kavurdum bir iki dakika. Sonra bir yemek kaşığı domates salçası ile beraber yine bir iki dakika kavurdum. Şimdi üzerine bir tane büyükçe havucu küp küp doğradım. Onu da üzerine ilave ediyorum. Havucumu da şöyle bir kavuracağım. Yine bir iki dakikada havucumu kavurup üzerine köftelerimi ilave edeceğim. Köftelerimizin hepsini birden değil de böyle tek tek ilave edelim. Şöyle tek tek yer buldukça tenceremizin içine köftelerimizi ilave edelim. Köftelerimiz ezilmeyecek şekilde şöyle bir alttan, şöyle alttan bir karıştırarak bu şekilde kapağını kapatacağız. bir iki dakika köftemiz kavrulacak. Köftemiz de kavruldu. Şimdi üzerine şöyle bir kase kadar bezelye ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber ve şöyle bir çay bardağı da e, su. Böyle bir karıştıralım. Kaynamaya başlayınca altını kısacağız. Yarım saat yemeğimizi bu şekilde pişireceğiz. Yemeğimiz pişti. Şöyle bir miktar e, maydanoz atıyoruz üzerine. Böyle de bir karıştırıp altını kapatabiliriz. on on beş dakika dinlendirip servis tabağına alacağız. Oldukça lezzetli bir yemek oldu. Böyle taze bezelyeye kavuşmamıza az bir zaman kalmışken difrizdeki bezelyeleri tüketmiş oluruz. Umarım deneyeceğiniz bir yemek olur. Denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.